İşte bakalım arkadaşlar. A kare, A kare B kareyi sormuş. Bana A artı B'nin pozitif değerinden bahsediyor. Şimdi A kare artı B kare neyde olan bir şey? A eksi B'nin karesinde de var. A artı B'nin karesinde de var. O yüzden biz A eksi B'nin dört olduğunu bildiğim için bunun karesini alalım. Bunun karesini aldığımda ne olacaktır? dördün karesi. Bunun sonucu on altı olmak zorunda. Açalım A eksi B'nin karesi üç terimden oluşuyor. Birincinin karesi A kare. Eksi x'in çarpımı iki katı iki A B. Artı ikincinin karesi B kare değil mi? Eşittir on altı. Şimdi A kare artı B kare şu ikisinin toplamı kaç? yirmi. on altıyı buraya atarsam buradan ne çıkar arkadaşlar? A çarpı B'nin kaç olduğu çıkar. Ee, iki çık iki. A çarpı B kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. Şimdi bir de neyi bulalım? A artı B'nin kendisini değil ama nesini bulmaya çalışalım? Karesini bulmaya çalışalım. Nedir? Açarsam birincinin karesi artı x'in çarpımı iki katı iki A B artı ikincinin karesi nedir? B kare. Şimdi ben şunu biliyorum. A kare artı B karenin toplamının yirmi olduğunu biliyorum. Sonra A çarpı B'yi de iki buldum. A çarpı B şu kısımda iki ise şu kısım kaç olur? dört. yirmi dört. O zaman A artı B'nin karesi kaç etti arkadaşlar? yirmi dört etti. E, hangi sayının karesidir yirmi dört? Tam yorumlayamazsam iki tarafın da karekökünü almam lazım. Şimdi iki tarafın karekökünü alırsam, değil mi? O zaman burada A artı B'nin kendisi, yani mutlak değeri kalıyor. Karekök yirmi dört. Şimdi A artı B'nin kareli karekök gittiği zaman normalde mutlak değer kalıyor ya. Kök yirmi dört diye düşünelim. Burada mutlak değerin içerisi A artı B ya karekök yirmi dört olması lazım. Aynen ona eşit olur. Ya da bunun eksisine eşit olur değil mi? Ama ben bunların pozitif değerini aradığım için eksiyi düşünmeyeceğim. Direkt kök yirmi dört olması lazım bu diyeceğim. E, kök yirmi dört nedir? dört kere altı olduğu için dört dışarı iki diye çıkar. iki kök altı olur. A artı B'nin pozitif değeri. Hemen diğer sorumuza geçelim. Şimdi şunu da az bir büyütelim olmazsa. Hemen şöyle hop, hop. Biraz bozuldu mu, ne oldu? Tamam, şu hafif çekelim, tamam. Hemen kalemimize geri dönelim. Biraz da yeşil demişiz. Hadi mavi diyelim. Tamam. Şimdi bunlara baktığım zaman üç x kare eksi dört x artı dört y kare demek. Nedir bu? X eksi iki y'nin nesi oluyor? Karesi. Bak birincinin karesi x kare. İkincinin karesi dört y kare. X'in çarpımı iki katı eksi dört x'e. Yani verilen şey aslında bana şu burada üç a eksi b'nin değil mi? Karesi artı x eksi iki y'nin karesi eşittir sıfır mı? Tamam. E şimdi bir şeyin karesi normalde ne olur? Pozitif olur gençler. E pozitif olur ama o zaman bu toplamı nasıl sıfır yapacağım? E bir şeyin karesi pozitif olmadığı durumda tek bir durum var. Olabilecek en küçük değeri var. O da kaçtır arkadaşlar? Bir şeyin karesi en az sıfır olur. Bunların ikisinin de içerisi sıfır olmak zorunda. Aksi takdirde bu toplamı bir daha bizim sıfır yapma şansımız yok. Bir tanesi bile artı olsa iş bitti. Artı bir şeyi nasıl bir şey toplarsan sen Bulursun, sıfır bulursun, negatif bir şey. Buradan bir şeyin karesi negatif olmayacağına göre iki, iki şeyin kareleri toplamı sıfırsa her ikisinin içerisinde sıfır olmak zorunda. Demek ki üç a eksi b de sıfırmış, değil mi? Bunun yanında ne arkadaşlar? X eksi iki y de neymiş? Sıfırmış. O zaman üç a eksi b sıfırsa atarsam üç a gördüğüm yere b ya da b gördüğüm yere üç a yazamaz mıyım? Buraya da karşı atarsam iki y'yi. X aslında neymiş? iki y miymiş? E şimdi biz burada devam edersek, burada devam edersek B gördüğümüz yere şurada üç a yazalım. Neyi bulacaktık biz önce bir daha yazarsam? üç a artı b bölü b eksi a artı x bölü y'yi bulacaktım. Şimdi üç a gördüğüm yere b ya da b gördüğüm yere üç a yazarsam üç a dursun, b gördüğümüz yere şuradaki b'nin yerine üç a yazalım, değil mi? Bölü şuradaki b'nin yerine de üç a yazalım. Eksi a artı x gördüğümüz yere iki y yazamaz mıyız? Şurada x'in iki y olduğunu bulmadık mı? iki y bölü y. Şimdi ne oldu? İlk kesir altı a bölü iki a artı iki y bölü y. E burada a'lar gider, altı bölü ikiden ilk kesirimizin sonucu üç. Y'ler gider. İkinci kesirimizin değeri de iki. Toplarsak demek ki bu işlemin sonucu kaç oluyormuş? Bu işlemin sonucu beş oluyormuş. Devam edelim. Şimdi bu payda eşitlemek burada oldukça zor, sıkıntılı değil mi? Ama senden payda eşitlemeni istemiyor adam zaten. Ne istiyor dersen bir bölü seksen bir dediğim şey nedir? bir bölü dokuzun karesi değil midir? dört bölü yirmi beş dediğim şey de dört bölü yirmi beş dediğimiz şey de iki bölü beşin nesidir? Karesi midir? Peki ortadaki terim ikisinin çarpımının iki katı olsaydı bu bir tam kare olmaz mıydı? Bakalım bir bölü dokuzla dört bölü yirmi beşi çarpıp bir de iki katını, pardon dört bölü yirmi beş değil tabii. bir bölü dokuzla iki bölü beşi ikinciyi çarpıp bir de iki katını alırsam acaba bana ikinci terimi verecek mi? Payları kendi arasında çarptım dört, payları çarptım kırk beş. Gerçekten de neyi verdi bana? İkinci kız kes verdi. Birincinin karesi değil mi? Sonra eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı değil mi? Artı ikincinin karesi. O zaman buradaki ifade bir bölü dokuz eksi iki bölü beşin tam bölü parantez karesi değil mi? Bir de bunun dışarısında ne var? Bu kare, tam karenin dışarısında karekök var. E, kare ile karekök gider. Ne kalır? Mutlak değer kalır. bir bölü dokuz eksi iki bölü beş. İşlem yaparsam, payda eşitlersem arkadaşlar bunu beş ile, bu kesir dokuzla beş bölü değil mi? Yani kırk beş eksi on sekiz bölü kırk beş. beşten on sekiz çıkartırsam eksi on üç, eksi on üç bölü kırk beş. Ama bir mutlak değer aldığı için bu sonucun pozitif hali sonuç olarak karşıma geleceği için artı on üç bölü kırk beş bizim burada sonucumuz olacak. Tamam. Cevap Denizli.
Bakalım x kare eksi üç x eşittir bir demiş. Güzel ama şimdi x kare yerine yazsam bile burada gerçekten çabalıyorsun. Şuna dikkat et bak, bir bölü x kare nedir? bir bölü x'in nesidir aslında? bir bölü x'in karesidir. Bu yüzden sana bir yerlerde bir bölü x lazım değil mi? O zaman biz burada x kare eksi üç x eşittir bir ifadesini değil mi? Her bir e, paydaşını, her bir e, terimini x'e bölemez miyim? X kare x'e böleceğim. üç x x'e böleceğim, bir x'e böleceğim. Ne elde edeceğim dikkat edin. Bak ne elde ettim? bir bölü x elde ettim. X kare bölü x, x oldu. üç x x'e bölsem x'ler gider. Eksi üç. Eşitmiş bir bölü x'e. bir bölü x'i buraya, sayıyı buraya atarsam x eksi bir bölü x eşittir üç. Sadece ne yapmam lazım? Bu ifadeler, bu terimler nerede var arkadaşlar? X eksi bir bölü x'in nesinde var? Karesinde var. O zaman biz ne yapalım? X eksi bir bölü x'in karesini mi alalım? Tamam. O zaman x eksi bir bölü x'in değil mi? Karesi üç değil kaç olacak? dokuz olacak. Tamam. O zaman ne olur? Birincinin karesi x kare eksi x'in çarpımının iki katı. Dikkat edin. X ile bir bölü x'i çarpıp iki katını alırsam x'ler gider. Sadece ama sadece iki oluşmaz mı? Artı bir de ikincinin karesi. bir bölü x'in karesi nedir? bir bölü x kare. dokuz olacaksa eksi ikiyi karşıya gönderdiğim vakit demek ki ne geldi karşıma? X kare bölü artı bir bölü x kare eşittir on bir geldi. Cevabımız A seçeneği. Devam edelim. Bu biraz böyle sıkıntılı bir soru gibi düşünüyoruz, düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi x ile x artı iki ne yapacağım? Çarpacak mıyım? Toplayacak mıyım? Gerçekten sıkıntılı ama deminki gibi bir sürece benzetirsek biz bu olayı. Şöyle olsaydı x artı iki artı bir bölü x artı iki olsaydı x artı iki ile bir bölü x artı ikinin değil mi? Çarpımının iki katında bunlar gidip güzel bir sonuca varmaz mıydık? Varırdık. O zaman ben buna bu tarz bir şeye dönüşsün diye her iki tarafında ne ekleyelim? Her iki tarafa da iki ekleyelim. Eşittir. Kaç oldu bu? yedi mi oldu? Şimdi siz bunu, siz bunu gençler şöyle düşünün. Şöyle düşünün. İki tane terimi topluyormuşuz gibi düşünün. Tamam. Burada o terimler olacak şimdi az sonra. İki tane terimin toplamı kaçmış? yediymiş. O zaman biz ne yapalım? Biz şunu yapalım. Şimdi iki tarafında nesini alalım? İki tarafında karesini alalım, değil mi? Birinci burada x artı iki, ikinci burada bir bölü x artı iki. Birincinin karesi yani x artı ikinin karesi artı birinci ile değil mi? İkincinin çarpımının kaç katı? İki katı mı? Evet. Artı ikincinin yani bir bölü x artı iki dediğim şeyin nesi? Karesi mi? Eşittir. yedinin de karesini alacağım için kaç oldu? kırk dokuz oldu. Şunlar gitti iki. O ikiyi de karşıya atarsam bu terim olacak. Eksi iki geçer. kırk yedi kalır. Demek ki x artı ikinin karesi artı bir bölü x artı ikinin karesi. Bu birin karesi bölü x artı ikinin karesi düşünülerekten böyle yazabilirim. Eşittir kaç oldu? kırk yedi. Ama bana bunu sormuş değil mi? Bunun pozitif değerini sormuştu. Bu arada şey ne olsun arkadaşlar? A mı olsun?
Yine her iki tarafa ne ekleyelim? Her iki tarafa da benzesin diye. iki ekleyelim değil mi? Bu ikisi de iki ekleyelim. A'yı da iki ekleyelim. O zaman x artı iki eksi bir bölü x artı iki denen şey a'nın iki fazlasıdır. Yani aradığım sonucun iki fazlasıdır. Biz burada a'nın peşindeyiz arkadaşlar. Başta bize a lazımdı çünkü. Hemen ne yapacağım? İki tarafın tekrardan karesini aldığımda buna benzer terimler yine gelecek karşıma. Yapalım. Karesini alıyorum. Sol tarafın, sağ tarafın da karesini alalım. Birinci burada bu, ikinci burada bu. Birincinin karesi yani x artı ikinin karesi. Eksi birinci ile ikinin çarpımı iki derken sadece iki kalmaz mı şurada olduğu gibi, değil mi? Sonra artı ikincinin karesi bir bölü x artı ikinin karesi değil mi? Eşittir a artı ikinin nesi arkadaşlar? Karesi. O orada beni beklesin. Şimdi şu vardı. X artı şu ikisinin toplamı x artı ikinin karesiydi. bir bölü x artı ikinin karesi toplamı kırk yedi idi. Bir de iki sen çıkart. Ne oldu arkadaşlar? kırk beş mi oldu? İşte kırk beş. Nedir arkadaşlar? A artı ikinin karesi midir? Bana pozitif değer lazım. İki tarafın karekökünü alsam bana yeter o zaman. Şöyle karekökünü aldım. Karekökünü aldım. O zaman a artı ikinin kendisi eşittir karekök kırk beş yani dokuz çarpı beş üç kök beş. ikiyi de bu tarafa atarsam, ikiyi de bu tarafa atarsam nedir aradığım şey? üç kök beş eksi ikidir. O zaman cevabımız A oldu diyebiliriz. Devam edelim. Aşağıdaki hangisi bu ifadenin çarpanlarından bir tanesi değildir? Şimdi şöyle yaparsak gençler, biz bunu üç üzeri dördü biliyorum değil mi? üç üzeri dördün ne olduğunu biliyorum. Ya da üç üzeri altının karesi değil mi? Eksi birin karesi desek üç üzeri altının karesinin üstünü üstü çarpılır. üç üzeri on iki oluşmaz mı zaten? İki kare farklıymış gibi düşünelim biz bunu. üç üzeri altı eksi bir çarpı üç üzeri altı artı bir diyebilirim. Hatırlarsanız a kare eksi b kare tarzında bir şey karşıma gelirse biz bunu iki kare fark ediyoruz. Bu ikileri görmeden önce bir a eksi b'yi yazıyoruz. Çarpı ne diyoruz sonra? A artı b diyoruz. Burada üç üzeri on iki üç üzeri altının karesidir. Üstün üstü çarpı üç üzeri on iki oluşur zaten. Şu ikileri görmeden üç üzeri altı eksi bir yazdım. Sonra çarpı artı bir yazdım. Peki devam edelim, devam edelim. Şunları da, şunları da mesela, değil mi? İki kare farkı düşünebilirim şunu öncelikle. üç üzeri altı eksi biri. üç üzeri üçün değil mi? Karesi eksi birin karesiymiş gibi düşünemez mi üç üzeri altı eksi biri? İkileri görmeden üç üzeri altı eksi bir, yok pardon hemen şöyle yapalım. Pat pat. üç üzeri üç, şu ikileri görmüyorum. üç üzeri üç kalıyor tabi burada. Eksi bir çarpı üç üzeri üç artı bir. Burada iki kare farkı bana yeterli oldu. Çünkü çok daha e, büyük bir sayı değil. Büyük bir sayı değil bu üç üzeri üç. Devam edelim. Yalnız burada iki kare toplamı diye bir şey yok. Yani m kare artı n kare diye bir şeyin çarpanlarına ayrılmış hali yok arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım. İki küp toplamı yapabilirim. Şimdi şöyle yapabilirim şu ifade içinde. üç üzeri altıyı üç üzeri ikinin küpüymüş gibi düşünemez miyim? Değil mi?
Artı bir, değil mi? Yani aslında dokuzun küpü artı bir de birin küpü diye düşünülebilir. Bu var benim burada karşımda. Bunu da böyle yazamaz mıyım? O zaman küpleri görmeden nasıl yazıyorduk? A küp artı B küpü de hatırlayalım. Neydi A küp artı B küp? Küpleri görmeden A artı B'yi yaz. Sonra üç terimli bir ifade karşına gelsin. Birincinin karesi A kare, eksi ikisinin çarpımı sadece artı ikincinin nesi? Karesi diyebiliriz. Tamam. E şimdi, şimdi, şimdi o zaman bunu burada kullanırsam dokuzun küpü eksi artı birin küpü, dokuz, küpleri görme. dokuz artı bir yaz, değil mi? Çarpı birincinin karesi, değil mi? Eksi ikincisi, ikinci ile birincinin sadece çarpımı. Artı ise eksi oluyordu. İki küp toplamında bu işaret A B'nin işareti eksi oluyordu. dokuz kere bir dokuz. Artı ikincinin karesi birin karesi bir. E şimdi baksana yirmi yedi eksi birden kaç? İlk çarpanım yirmi altı çarpı yirmi yedi artı birden ikinci çarpanım yirmi sekiz çarpı on çarpı seksen birden dokuz çıkart kaç arkadaşlar? yetmiş iki. bir ekle yetmiş üç. E şimdi yetmiş üç diye bir çarpan var. Eyvallah. Şimdi beşe ona bölündüğü için şurada beşe de bölünür. Hani beş çarpı iki diye beş diye bir çarpanı da var bunun. yediye bölünür yirmi altı, yedi çarpı dört olduğu için yediye de bölünür bu, değil mi? Zaten ikiye bölünür. İçerisinde şurada iki çarpanı var. yirmi altıdan yirmi sekizden dolayı da. Ama içerisinde asla bir on bir çarpanı yok arkadaşlar. Hani bir yerde bir kırk dört diye bir şey olsaydı on bire bölünebiliyor derdim ama öyle bir şey olmadığı için, bunların hiçbirisi on bir tam bölünmediği için bizim bu sayımızın çarpanlarının bir tanesi asla ama asla ne değildir? on bir değildir. Devam edelim. Şimdi x artı iki olduğunu x kaçtır diyor. Şimdi dört y kare aslında nedir? dört y kare. iki y denen şeyin nesidir? Karesi midir? Değil mi? O zaman ben bunu x'in karesi eksi iki y'nin karesi diye düşünemez miyim? on altıya. Değil mi? O zaman iki kare farkı bu. X eksi iki y çarpı, kareleri görmeden önce çıkarttım. Çarpı x artı iki y olacak. Peki gençler bu on altıymış. X artı ikiyi bana adam sekiz vermişse sekize neyi çarparsam on altı olur? ikiyi. Şu kısım kaç olacak o zaman? iki. O zaman yazalım. X eksi ikiye neymiş gençler? ikiymiş. X artı ikiye neymiş? sekizmiş. Toplarsam y iki y'ler gider. iki x on. X kaç oldu? X beş oldu. Tamam. O zaman x'imiz kaç oldu? beş oldu diyebiliriz. Hemen devam edelim. Şimdi bu ifadenin sonucu kaçtır? Şimdi şuna bakalım önce. yüz elli dokuzun değil mi? Karesi eksi kırk birin karesi. Tamam. Artı yüz otuz altının karesi eksi altmış dördün karesi. İki kare fark var. Hem burada var hem burada var. İki kare farkı ise kareleri görmeden önce ne diyeceğim? yüz elli dokuz değil mi? Eksi kırk bir çarpı yüz elli dokuz artı kırk bir değil mi? Artı şu ifadeyi çarpanlara ayıralım. Bir de şu ifadeyi çarpanlara ayıralım. yüz otuz altının karesi eksi altmış dördün karesi gene iki kare farkıdır. yüz otuz altı eksi altmış dört çarpı yüz otuz altı artı altmış dört mü bu? Şu kısım da iki yüz aslında. Şu kısım da iki yüz değil mi? Şu işlemi yaparsam yüz on sekiz değil mi?
Bu işlemi yaparsam da yüz otuz altıdan altmış dördü çıkartırsam da otuz altı artı yirmi sekiz olacağına göre yetmiş değil mi? iki çarpı iki yüz olacak. Ben bunları iki yüz parantezine alırsam değil mi? Ne oluyor gençler? yüz on sekiz birisinde kalıyor. Artı ikinci de yetmiş iki kalıyor. yüz on sekiz artı yetmiş iki kaçtır? yüz on sekiz artı bir yerde işlem hatası mı yaptık? Dur bakalım. yüz on sekiz artı yetmiş iki yüz doksan mı oluyor? Ama yüz doksan çarpı iki şıklarda yok. Bakalım. Bakalım nerede hata yapmış olabiliriz. yüz elli dokuz artı kırk bir bir kere yüz elli dokuz artı kırk bir iki yüz tamam. yüz elli dokuzdan kırk biri çıkartıyorsam yüz on sekiz midir? Evet. yüz otuz altıdan altmış dördü çıkartırken belki bir hatamız var. Kaç olacak? yetmiş iki demişiz. yüz otuz altıdan altmış dördü çıkart. iki, on üçten altı, yetmiş iki tamam. yetmiş iki çarpı yüz otuz altı artı altmış dört iki yüz. Baktığımızda yüz elli dokuz eksi kırk bir tamam. yüz elli dokuz artı kırk bir tamam. yüz otuz altı eksi altmış dört yetmiş iki tamam çarpı yüz otuz altı artı altmış dört. Tamam. Herhalde biz dikkat ettiysek şurası kaç oluyor gençler? yüz doksan mı oluyor? Değil mi? yüz on sekiz, yetmiş iki daha yüz seksen sekiz, yüz doksan oluyor. Tamam. Çarparsam iki yüzde yüz doksanı kaç oluyor? otuz sekiz bin oluyor. Şıklarda yok. Hadi şunu ikiyi sekiz yapalım. Cevabı da Denizli diyelim. Cevabımız otuz sekiz bin arkadaşlar.